Sevgili izleyenler, akraba olan iki aile arasında altı yıldır bitmek bilmeyen bir kan davası vardı. İşte bu kan davasının son bulması için de taraflar bir kahvehanede buluşmaya karar verdiler ama o barışma toplantısında da tartışma çıktı. Silahlar ard arda patladı sayın seyirciler. Çıkan çatışmada Reşat Bilici ve ailelere arabuluculuk eden İdris Özkaya maalesef hayatlarını kaybettiler.
Silahlar ard arda patladı, kan davalısı iki ailenin barışma toplantısında yine kan aktı. Ağrı Patnos'ta Bilici ve Karahan aileleri arasında altı yıldır bitmeyen husumetin son bulması için akraba iki ailenin büyükleri kahvehanede buluştu. Taraflar arasında çıkan tartışma silahlı çatışmaya döndü. İlçe merkezinde yankılanan silah seslerini duyanlar paniğe kapıldı. Kurşunların hedefi olan Reşat Bilici çok kan kaybetmişti. Olay yerinde can verdi. Yakınları gözyaşlarına boğuldu. Ağır yaralanan Kemal Karahan ve arabulucu İdris Özkaya ise hastaneye kaldırıldı. Özkaya müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Karahan'ın da durumu kritik. Polisin olayla ilgili soruşturması devam ederken kan davalı ailelerin tekrar karşı karşıya gelmemeleri için güvenlik önlemleri artırıldı.